İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayet ettiğine göre Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuşlar ki, alim günah işlemişse onun günahı bir tanedir. Günah işlemiş, asi olmuş Allah'a. Ama cahil günah işlemişse onun günahı iki kattır, iki tanedir. Alim günahı işledi diye cezalandırılır. Cahil ise hem günahı işledi diye cezalandırılır, hem de niye onun günah olduğunu öğrenmedi diye cezalandırılır. İlmi terk ettiği için cezalandırılır. İki, ikinci cezalandırılması, ikinci katı, onun günah olduğunu öğrenmediği için. Ya Rabbi ben bunu işledim ama bilmiyordum. Niye öğrenmedin? Bir de ondan dolayı cezalandırılır. Demek ki cahillik kadar kötü şey yok. Yani insanın ne kadar büyük felaketlere uğramasına yol açıyor. Binaenaleyh kendimizi cehaletten kurtarmaya çalışmalıyız. Cehaletten, cehaletin Allah-u Teala Hazretlerini bilmeye müteallik kısmına gaflet derler. Yani Allah bizi gafletten de, cehaletten de korusun. Cehalet nasıl izale olur? Cehalet için, bunun izalesi için insanın ilmi sevmesi lazım, ilim meclislerine koşması lazım, ilim e, ehli kimselerle bulunması lazım, eserleri, onların tavsiye ettiği eserleri okuması lazım. Bir arkadaş Fransa'ya gitmiş idi. Orada ahaliden birisiyle dini bir mevzuda münakaşa etmişler. O da demiş ki, sen bu hususta bilgin az, şu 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 kitapları oku. Karşıdaki adam diyor ki, biz önümüze gelen her kitabı okumayız. Din adamımıza sorarız, o oku derse okuruz. Ben de senin bu ismini verdiğin kitapları gideceğim, bizim din adamımıza soracağım, oku derse o zaman okuyacağım demiş. Bu kaide olarak güzel bir kaidedir. Yani piyasada pek çok kitap vardır ama bunların bir kısmı ehil insanlar tarafından yazılmamış olabilir. İnsan yanlışlıkla öyle bir kitabı dış şekline bakarak veya tesadüfle alırsa içindeki yanlış bilgilerden dolayı yanlış yollara gider. Onun için kitap alırken ehil bir kimseye sormalı. Hangi kitabı alayım? Kitabı alırken hangi kitabı alayım diye sormalı. İyi hazırlanmış eser okumalı, büyük alimlerin yazdığı eseri okumalı, taklidi eserleri, selahiyetsiz insanların yazmış olduğu eserleri okumamalı. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuş ki, Allah-u Teala Hazretleri İlmi insanlara verdikten sonra onların göğüslerinden çekip geri almaz. İlim bize geldi mesela. Allah Teala peygamber gönderdi. Onun ashabı, tabiini, ulema-i din, İslam ilmini dünyanın dört bucağına götürdüler. İlim geldi. İlim göğüslerden çekilip alınmaz. Ya nasıl alınır? Alimleri alır aradan Allah Teala Hazretleri. O alim ahirete irtihal eder, bu alim ahirete irtihal eder. Neticede geriye cahil kimseler kalır. Bu cahil kimselere ahali, halk gelirler, dini mesele sorarlar. Onlar da kitaba bakmadan, bilmeden, kendi kafalarından, kendi reyleriyle bir cevap verirler. Hem kendileri dalalete düşerler, hem de kendilerine soru sormuş olan kimseleri saptırırlar diyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Böyle istikbale ait durumu böyle izah ediyor. Yani herhalde bu çağları veya bundan sonraki çağları neyse. Onun için fetva soracağın şahsı, ilim alacağın kitabı iyice sorup öğrenip ondan sonra almak lazım. Gayet kitap alınırsa insan hataya düşebilir. Kitabı aldıktan sonra da okumak lazım. Yani kütüphaneleri süslesin diye mi alındı kitaplar? Renk renk ciltler, yaldızlı ciltler sıra sıra raflara diziliyor, okumuyoruz. Olmaz. Her gün belli miktarda kitap okumaya karar vermeliyiz. Her gün bir saat kitap okuyacağım. Her gün şu vakitten şu vakte kadar kitap okuyacağım. Çoluk çocuğu da karşıma oturtacağım. Dersiniz de olsa, başka şey de olsa gelin bakalım. kırk beş dakika sizinle bir dini kitap okuyacağız. Oku bakalım, sen oku. İzah edecek yer olursa izah edersiniz. Böylece her gün bir mesele öğrense insan, bir senede üç yüz altmış beş mesele öğrenmiş olur. on senede üç bin altı yüz mesele eder. E, ömür boyu Müslümanız elhamdülillah, kırk yaşına gelmişiz, altmış yaşına gelmişiz, hala bir şey bilmiyoruz, olur mu? Bak, demek ki önceden erken davransaydık, her gün bir mesele okuyup öğrenseydik, şimdiye bayağı bir alim olacaktık. Demek ki bir de kitap okumak, ilim öğrenmek için günümüzde bir yer ayırmalıyız. Nasıl yemek için yer ayırıyoruz? Nasıl namaz kılmak için yer ayırıyoruz? Nasıl zikir için, tesbih için zaman ayırıyorsak, bunun gibi ilim öğrenmek için, muteber kitapları okumak için de bir zaman ayırmalıyız. Ki bu cahillikten kurtulalım. Çünkü cahillik insanı ahirette de bak ne kadar ziyanlara sokuyor. Alimle cahil aynı günahı işleseler, alim bir defa ceza görüyor, ötekisi iki defa ceza görüyor, iki kat görüyor. Neden?
Bir de niye cahillik yaptı da öğrenmedi diye. Çok şeyler bilinebilir. Herkes de hakikaten bazı şeyleri bilir. Yani hepimiz şu camide kendi sahamızda bir şeyler biliriz. Belki o bildiğimiz şeyi yanımızdaki arkadaş bilmez. Bilinmesi gereken şeylerin de bir sırası var. Yani insan fevkalade güzel bir alet yapabilse, çok sanatkar olsa bu yeter mi? Bu mu önemli? Çok güzel tedavi etmesini bilse filanca hastalığı, bu mu önemli? Hangi bilgi daha önemli diye düşünülecek olursa, önde gelen ilim sahih itikat. Yani neye inanılması gerektiğini ilk önce insanın bilmesi lazım. Önce inanılacak şeyleri öğrenmeliyiz. Çünkü inançta bir kusur oldu mu, temel çürük olmuş olur, hiç kıymeti olmaz. Önce itikadımızı sağlam yapmamız lazım. İtikadımızı sağlam yaptıktan sonra da ahiretimize yarayacak, bize Allah'ın rızasını kazandıracak şeyleri öğrenmemiz lazım. Ondan sonra derece derece efendim diğer meseleleri öğreniriz. Öncelikle marifetullah'ı, yani imanın esaslarını öğrenmeliyiz. Ondan sonra dinimizin inceliklerini, Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifleri öğrenmeliyiz. Ondan sonraki ilimler, ondan sonraki ilimler de önemli. Hatta Müslümanlardan bir şahıs, hiçbir şahıs bir meseleyle meşgul olmasalar, Allah-u Teala Hazretleri niye bu meseleyi boş bıraktınız, niye bu sahada bir Müslüman çalışmadı diye bütün Müslümanlara sorgu sual sorarmış. Yani ilmin her dalını Müslümanların öğrenmeleri lazım. Ama neden sonra? Kendisine lazım olacak itikada dair bilgileri, dinine ait bilgileri elde ettikten sonra herkes bir ihtisas sahasında derinleşsin. O tabip olsun, o mühendis olsun, ötekisi hariciyeci olsun, berikisi edebiyatçı olsun. Ama önce öteki ilimleri elde etsin. Demek ki ilimlerde de bir öncelik, evleviyet düşünmek.